Hadi kızlar, bakkala geldik. Bakkal abi nasılsın?
İyiyim.
Bugün senden abur cubur almaya geldik kızlarla beraber. Paramız da var. İstediğimizi alabiliriz değil mi kızlar?
Evet.
Hadi bakalım ne alacaksınız seçin. Bir sürü şey var burada. Ay bakkal abi ne kadar güzel şeyler satıyormuş.
Bu 1 lira.
Bonibonlar 1 liraymış kızlar. Bunlardan ister misiniz?
Hayır, ne yapıyorsun? Aa.
Paranızı alın önce kızlar. Önce paranızı alın, bir fiyatlarını öğrenelim. En son bakkal amca bize paramızın üstünü verir ne kadarsa bir soralım. Ne alacaksınız kızlar?
Ne hayır.
Kızlar ne alacaksınız? Hadi seçin ne alacaksınız.
Ben bunu. Tamam.
Sen bonibon istiyorsun. Tamam, Nehir bonibon aldı. Damla sen ne alacaksın?
O 3 lira.
O da 3 liraymış. Tamam anneciğim, sen de bunu alabilirsin. Ben ne alsam kendime? Ben de şu şekerlerden mi alsam acaba? Açabilir misin bakkal amca? Bir bakayım ne kadar var içinde. Ay rengarenk, hangisini seçsem acaba? Ben 2 tane bundan almak istiyorum. Kaç para bu bakkal abicim?
9.
9 lira mı bu ikisi? Çok pahalıymış. Ne yaptın abi ya?
O zaman
Biraz daha indirim yapma. 2 lira olmaz mı? 2 liram var. 2 liraya vermez misin bunları bana? 1 liraya mı veriyorsun? Tamam, teşekkür ederim. Şimdi kızlar siz aldınız mı ne alacaksanız?
Ben bunu.
Sen bonibon aldın. Sen verdin mi paranı?
Evet.
Sen verdin. Kızım sen ne aldın? Çikolata. Sen verdin mi parasını? Hadi sen de ver anneciğim bakkal abiye parayı. Paramızın üstünü de ver bakkal abi. Al paranın üstünü kızım. Şimdi ben de şeker almıştım. Şimdi ben de onun parasını vereyim. 1 lira, 2 lira mı demiştin abi? Al o zaman. Tamam, çok teşekkür ederiz. Hadi kızlar artık evimize gidebiliriz. Biz marketten alışverişimizi yaptık. Hadi artık evimize gidelim. Aa, birisi daha geldi markete. Bu kim?
Tamam. Ha şöyle olur.
Ay bu müşteri çok zengin galiba. Marketteki her şeyi alıyor.
Başka? Tamam. Bu hepsini mi?
Hepsini alıyor galiba. Çok parası var. Aa, bize bir şey bırakmadı. Aa, marketteki her şeyi aldı. Tabletler de var burada. Yoksa tabletler... Aa, para vermeden kaçıyor. Yakala yakala. Para vermeden kaçtı bu. Polisi arayın çabuk, polisi. Vermeden kaçtı. Nereye gitti bu hırsız? Yakalayabildin mi hırsızı?
Bir kere burada.
Yakala yakala, al elinden, al al al. <laughs>
Polis, polis. Makine hırsız geldi, çabuk gelin.
Hadi çocuklar, şimdi sizle beraber bu kutunun içinde neler var oyunu oynayacağız. Tabii siz bu kutunun içinde ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sadece ben biliyorum.
Evet, bilmiyoruz.
Şimdi ben size teker teker soracağım. Bu kutunun içinde neler var diyeceğim. Tabii ama sırayla, aynı anda değil, teker teker. O kişi bana içinde ne olduğunu tahmin edecek. Bilirse alıyor, bilemezse alamıyor. Oyunumuz böyle, tamam mı? Hadi başlıyoruz. İlk önce Eymen'le başlayalım. Eymen, bu kutunun içinde neler var? Söyle bakalım Eymen, ne var kutunun içinde?
Siyah çikolata.
Siyah çikolata. Bakalım var mı? Aa, aferin, sen bildin. Sen şimdi geri çekilebilirsin, sıra Yiğit'te. Yiğit sen gel şimdi yakınıma. Bu kutunun içinde neler var?
Siyah çikolata.
Sen de Eymen'inkinden diyorsun yani. Evet, bakalım varmış. Şimdi oturun siz. Evet, sıra Nehir'e geldi. Bu kutunun içinde neler var? Hadi ne var Nehir, söyle kutunun içinde. Bilebilecek misin?
Siyah.
Sen de mi siyah çikolata diyorsun? Bakalım bakalım var mıymış? Evet, sana da varmış.
Herkes siyah çikolata mı seviyor ya?
Demek ki herkes onu seviyor. Şimdi sıra Damla'da.
Çikolata.
Bu kutunun içinde neler var? Söyle Damla, ne var kutunun içinde?
Siyah çikolata.
Ay, sen de mi ondan istedin? İnşallah vardır. Bir bakmam gerekiyor. Evet, varmış. Şimdi tekrardan sıra Eymen'e geldi. Şimdi Eymen tekrardan bir tahminde bulacak. Bakalım bilebilecek mi? Bu kutunun içinde neler var?
Hayır.
Söyle bakalım, ne var kutunun içinde?
Bilemiyorum ki.
Hadi söyle bakalım Eymen, ne var kutunun içinde?
Aklıma geliyor.
Ne geldi aklına? Bonibon mu diyorsun? Bakalım var mıymış? Bakalım. Aa, varmış. Sen de al. Şimdi sıra tekrardan Yiğit'e geldi. Gel Yiğit. Yiğit böyle gel. Bu kutunun içinde neler var?
Acılı kraker.
Acılı kraker. Bakalım bakalım. Sen de bildin. Aa, bunlar nasıl biliyorlar ya? Vallahi hepsini bildiniz. Aferin size. Şimdi sıra Nehir'de. Gel Nehir.
Bu kutunun içinde neler var? Söyle bakalım ne var?
Güle bu.
Bonibon. Bakacağız var mı? Ay inşallah. Aa, şansına varmış. Şimdi sıra Damla'ya geldi. Bu kutunun içinde neler var?
Böyle bu.
Bonibon. Ama anneciğim bonibonumuz kalmamış. Onun yerine ben sana bu şekerlerden versem olur mu? Tamam. Şimdi sıra tekrardan Eymen'e geldi. Hadi Eymen. Gel anneciğim.
Bak ben alıyorum.
Bu kutunun içinde neler var? Söyle bakalım ne var kutunun içinde? Bir tahminde bulun. Ne olabilir? Kopya vermek yok.
Anne bana söyledi.
Tamam, sen kendi tahminini söylemen lazım.
Meyve suyu.
Meyve suyu. Evet. Aa, meyve suyumuz da varmış. Al bakalım. Tamam. Yiğit, hadi şimdi tekrar sıra sende oğlum. Bu kutunun içinde neler var?
Eti bu.
Eti puf. Bakıyoruz. Siz bakmayın ama ben bakacağım. Evet, eti puf da varmış. Şimdi sıra Nehir'e geldi tekrar. Nehirciğim gel yanıma, yaklaş.
Anne ben mi?
Tamam kızım, şimdi sana da gelecek. Bu kutunun içinde neler var? Söyle bakalım Nehir, ne var kutunun içinde? Meyve suyu. Aa, varmış. Sen de bildin, al bakalım. Aferin kızıma. Şimdi sıra Damlacığımda. Bu kutunun içinde neler var? Söyle bakalım ne var Damla kutunun içinde?
Acılı kekeler.
Acılı kraker. Ay sen de bildin. Al bakalım. Tamam. Oyunumuz bu kadardı. Şimdi getirin bakalım herkes ne almış. Bir koysun önüne herkes. O tarafa gidin, o tarafa gidin. Şimdi bakalım sırayla. Yiğit sen ne almışsın? Bir göster bize. Acılı kraker, çikolata ve eti puf. Tamam. Afiyet olsun. Nehir sen ne almışsın? Seninkilere de bakalım. Meyve suyu, bonibon ve çikolata. Sen ne aldın anneciğim? Bakalım. Damla da kraker, çikolata ve şeker. Eymen sen de bakalım ne almışsın? Meyve suyu, bonibon ve çikolata. Tamam, hepinize de afiyet olsun. Hadi bir el sallayın kameraya. Hadi bir el sallayın.